Tekrar merhaba sayın seyirciler. Devre arası devam ediyor. Türkiye İnsan Kaynakları Vakfı TİKAV ve Gençlik Ödülü Derneği Başkanı Sayın Sultan Yılmaz'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Sultan Hanım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi e, tikav bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri Türkiye'de faaliyet gösteriyor. Üniversite gençlerinin e, gelişimine katkı sağlıyor ki Türkiye'de e, insan kaynaklarının o kaynağın kalitesi yükselsin.
Evet. Evet.
E, çok önemli misyonunuz var. E, yirmi sekiz Nisan bir Mayıs tarihleri arasında da Gençlik Ödül Derneği, Akfen Holding e, sponsor, ana sponsor ile Uluslararası Gençlik Ödülü programı gerçekleştirilecek.
Evet.
Şimdi öncelikle sizden Uluslararası Gençlik Programı nedir? Bir bunu dinleyelim. Neden, nasıl gelişti?
Evet. Uluslararası Gençlik Ödülü Programı on dört ile yirmi beş yaş arasındaki gençlerin kişisel gelişimlerini sağlayan ve toplumsal hizmet anlayışını geliştiren bir gelişim programı.
Hı hı.
Ee, ilk başlangıcı bin dokuz yüz elli altıda İngiltere'de Prens Philip tarafından başlatılmış Kurtan'ın eğitim felsefesi üzerine, bakalorya sistemi dediğimiz eğitim felsefesi üzerine kurulu.
Hı hı. Evet. Avrupa'daki sistem.
Evet, Türkiye'de de uygulanıyor biliyorsunuz.
Evet. Denk okullar.
Bu eğitim sistemini e, içeren bir programdır.
Hı hı.
Gençlik Ödülü Programı.
İstanbul'da buluşacak gençler üç farklı kıtadan, kırk altı ülkeden.
Şimdi e, gençlerden çok gençleri yönlendirenler toplandı.
Hı hı.
E, yirmi sekiz Nisan bir Mayıs tarihleri arasında.
Evet. on dört ile yirmi beş yaş arasındaki gençler hedefliyor değil mi?
E, e, on dört e, program, evet, on dört ile yirmi beş yaş arasındaki gençler ama yirmi beş yaşın üzerindekiler de onlara hizmet etmek için bu programın içindeler.
Bir yaş sınırı var. Hı hı. Evet.
Gerek ödül lideri olarak, gerek e, ulusal otoriteler olarak bu programın içindeler. Bu o, on dört ile yirmi sekiz Nisan bir Mayıs arasındaki toplantımız Avrupa, Akdeniz ve Arap ülkelerinin ödül otoritelerinin toplantısıydı.
Hı hı.
Yıllık toplantısıydı. Büyük bir toplantıydı.
Hı hı.
Gençlere daha nasıl faydalı olabiliriz'i amaçlamıştı.
Evet.
Ama Eylül'de Kenya'da gençlerin toplantısı var.
Evet. Kenya'da.
Evet, Kenya'da yapılacak.
Peki e, çok ciddi bir katılımcı sayısı da var e, bu programlara. Milyonlarla ifade ediliyor. Bugüne kadar yedi milyon.
Evet, yedi milyon dünyada.
Çok ciddi bir rakam bu.
Çok ciddi bir rakam.
Türkiye'de e, sizin vasıtanızla zannediyorum iki bin yılından beri e, siz sorumluluğunu yürütüyorsunuz.
Uygulanıyor. Evet.
Evet, e, Türkiye'de de otuz altı farklı şehirde uygulanıyormuş bu program.
Evet.
E, yüz ellinin üzerinde okulda ve de.
Evet.
Türkiye'de nasıl yaygınlaştırıldı?
Efendim, Türkiye'de bin dokuz yüz doksan dörtte e, bağımsız operatörler aracılığıyla başlamış. İki, bin dokuz yüz doksan dokuz yılından sonra tikav kurulunca Türkiye İnsan Kaynakları Vakfı burs verdiği öğrencileri bu programla buluşturdu.
Hı.
Ve e, ciddi biçimde tikav tarafından Uluslararası Gençlik Ödülü Programı uygulanmaya başlandı.
Fakat daha sonra ayrı bir e, kimliğe bürünmesi gerekti. E, iki bin üç yılında Gençlik Ödülü Derneği'ni kurduk ve Türkiye'de uluslararası tanınan tek otoritedir. Türkiye'de uygulamaya, tanıtmaya, yaygınlaştırmaya tek yetkili kurum Gençlik Ödülü Derneği'dir.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, biz de elimizden geldiğince Türk gençlerinin dünya standartlarına e, uygun bir e, gelişim sağlamaları için gayret sarf ediyoruz.
Evet.
E, karınca misali otuz altı ildeyiz, yüz elli yüz altmış eğitim kurumundayız, sivil toplum örgütüyle iş yapıyoruz.
Evet.
Söz gelimi yarın T A V'da, T A V Holding bünyesinde bir ödül lideri eğitimi yapacağız.
Hı hı.
Şirket olarak onlar da bu projenin içine girecekler.
Peki ödül e, programı deyince acaba gerçekten sonunda bir ödül var mı merak ediliyor. E, ödül e, programının e, formatı nasıl işliyor?
Şimdi efendim ödül var. En büyük ödül insanın kendisini ödüllendirmesidir, kazandıklarıdır, kişisel gelişimidir.
Hı, evet.
Bu programın amacı da kişisel gelişim sağlamaktır.
Hı hı.
Sonunda bir sertifika ve rozet veriyoruz ama e, bu tabii ki sadece bir gösterge.
Evet. Çok şey kazandırmış oluyorsunuz.
A, e, ama çocuğun kazandığı kendine güven kazanıyor. E, kendi kendine karar verme yeteneği kazanıyor. Motivasyonu, girişimciliği gelişiyor.
Hı hı.
Zamanını planlama yeteneğini kullanmayı öğreniyor. Yaratıcılığı gelişiyor. Beceriler kazanıyor ve topluma karşı sorumluluklarının bilincine varıyor.
Hı hı.
Bu programı yapabilmek için sadece on dört ile yirmi beş yaş arasında olmak ve istekli, gönüllü olmak gerekiyor. Okullu olmak, sokakta çalışan olmak, engelli olmak hiçbiri mazeret değil.
Hı hı.
Dil, din, ırk hiçbir ayrım yok. Kim başvurursa biz ona ödül programını açmak zorundayız.
Evet.
Yeter ki kuralları içerisinde seçtiği kategoride bu programı yapmaya, başlamaya gönüllü olsun.
Evet. E, ders programlarını aksatacak bir program mı?
Asla, asla tam tersi motivasyonunu yükselttiği için derslerinde de başarısı artıyor.
Hı hı.
Bu program kendi içinde üç kategorisi var. Bu tamamen süreyle ilgili.
Hı hı.
Bronz, gümüş ve altın.
Hı hı.
Bunların süresi, bu programı altı ay yapan için bronz kategoride sertifika veriyoruz.
Ki on dört yaş üzeri.
on dört, tabii, on dört yaşını doldurmuş olanlar. on beş yaşından sonra gümüş kategoride yapabilir ama yirmi yaşında bronz kategoride de yapabilir. on altı yaşından sonra da altın kategoride bu programı yapabilir.
Altın kategori on sekiz ay sürüyormuş.
on sekiz, evet, on sekiz ay süreli.
Biraz uzun. Farklı aşamaları var.
Onun için yaş biraz daha büyük, daha e, dayanıklı olması bakımından.
Hı hı.
Ama hiçbirinin birbirinden farkı yok. Yani altın daha kıymetlidir diye bir şey yok. Süresi uzun olduğu için öyle.
Hı hı.
Ve bu e, programın Ee, hangi kategoriyi yaparsa yapsın dört kategorisi var, dört çalışma alanı vardır.
Nelerdir bunlar?
Bunlar bir bireysel gelişim, beceri kazandırma dediğimiz mutlaka yeni bir beceri kazanması gerekiyor. İster aşçılık öğrenebilir, ister otomobil tamirciliği öğrenebilir, ister piyano öğrenebilir.
Yani bir meslek öğreniyor.
Bir, bir şey, meslek değil, bir beceri kazanması.
Beceri kazanıyor.
İsterse yün örmeyi öğrenebilir, dikiş öğrenebilir, ne istiyorsa.
Evet.
Bir beceri kazandırma, bir e, fiziksel gelişim, mutlaka spor yapması gerekiyor ve bunları sürekli olarak yapması gerekiyor. Haftada iki saat, en az iki saat her birini yapması gerekiyor. Ve e, bunları bir danışman nezaretinde yapıyor.
Bunlar nasıl denetimli yapılıyor?
Söz gelimi yemek pişirmek istiyor. Bunu yakın bir akrabasından da alabilir. E, ama e, bunu belgelemesi lazım. Tabii ki belgelerle kontrol ediyoruz. Kuralları var. E, fiziksel gelişimi de öyle. İster koşabilir. Mutlaka bir gelişim sağlaması lazım. Yaptığı her işte e, toplum hizmetini geliştirmek açısından karşılıksız e, bir başkasına bir şey yapması lazım. Kendisinin de verebileceği bir şeyi öğrenen çocuk daha özgüvenli oluyor.
Evet.
Dolayısıyla topluma karşı sorumluluğunu da geliştirici bir programa katılması gerekiyor.
Hı hı.
Bir de e, çok, çok gençlerin çok sevdiği kamp programımız var. Onu e, dernek organize ediyor. Her kategori için onun da süresi farklı.
Hı hı.
Mutlaka bir dağa gidiyorlar. Orada yön bulmayı, yürümeyi, e, çadır kurmayı, e, kendi başlarına yaşamayı ama tabii ki kontrollü ve gözetimde e, bunu yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, bütün bunları tamamlayanlar ve belgeleyenler için sonunda biz bir sertifika töreni yapıyoruz ve uluslararası nitelikte geçerli olan bir sertifika veriyoruz onlara. Bu sertifikalar çocukların hem e, kendilerine güveninin belgesi hem de uluslararası bir organizasyona katıldıkları zaman ya da bir okula gittikleri zaman onların lehine artı bir puanla başlama demek oluyor.
Hı hı.
Çünkü bütün dünya, evet, bütün dünya bu programı biliyor.
Bir artı kazandırıyor.
Hatta birçok ülkede e, iş başvurularında sorulan sorulardan biri ve bu e, Uluslararası Gençlik Ödülü programını yapan gençler için bir artı iş alanında da.
Hı hı. Peki Sultan Hanım, e, şimdi okullar bunu ne kadar destekliyorlar? Örneğin daha fazla kredi veriyor mu? E, ne yapıyor okullar?
Hayır, okullarda kredi vermiyor. Çocuğun gelişim programı olduğu için bu ayrı bir şey.
Hı hı.
Ee, biz e, okulları için de bir cazibe merkezi, çocukları yönlendirme, enerjilerini sarf ettirmek açısından bir cazibe merkezi.
E, biz bunu sırf okullarla da yapmıyoruz zaten. Dışarıda da yapıyoruz. Söz gelimi polis okullarında dünyaya örnek duruma geldik biz. iki bin sekiz yılında Türkiye'de eğitimini de verdik. Polis okullarında nasıl uygulanırın. E, sivil okullarda, liselerde, üniversitelerde sokakta çalışan çocuklarla yaptık.
Hı hı.
Pilot uygulama son derece başarılı olduk.
Evet.
E, engelli gençlerimizle yaptık. Yakında ödül alacak duruma gelenler var.
Çok güzel. Hı hı.
E, herkesle bu programa gelişmek isteyen herkese açığız.
Çalışmayı sürdürüyorsunuz. Tabii farklı şekillerde olabiliyor.
Evet, bütün alana dağılmış vaziyetteyiz. Okul yönetimleri e, gençlere biraz daha bir şey vermek istedikleri zaman bizimle buluşuyorlar.
Hı hı. Evet.
Onu fark ettik.
Ee, tabii okullar aracılığıyla ulaşıyorsunuz genelde gençlere, değil mi?
E, kimi zaman okul, e, liseler, üniversiteler, e, şeyler, e, şimdi başladı şirketler, mesela söz gelimi Borusan da bizden eğitim almıştı, burs verdiği öğrencilere uygulamak üzere.
Liseler, üniversiteler. Hı hı. Hı hı.
E, çeşitli şekillerde duyurmaya çalışıyoruz ve bu arada Milli Eğitim Bakanlığı'ndan tüm Türkiye'deki okullara uygulamak için iznimiz var.
Hı hı.
E, Sosyal, e, Sosyal Hizmetler Genel Müdürlüğü'nden e, iznimiz var.
Hı hı.
Efendim Polis Akademisi Başkanlığı'ndan zamanında iznimizi aldık. Polis okullarında e, girebiliyoruz ve dediğim gibi kim bize başvurursa alabiliyoruz.
Hı hı. Alabiliyorsunuz. Çok önemli bir nokta, son dakikanın içerisindeyiz. E, toplum hizmeti bölümü e, çok benim dikkatimi çekti. Örneğin işte e, toplumdaki kişilere karşı belki bir yardım projesi olabilir.
Evet.
Doğal kaynakları koruma projeleri, e, sosyal hizmet kurumlarında e, gönüllü çalışmalar, can kurtaranlık, ilk yardım, arama kurtarma gibi özel eğitim almalar, bunlar e, çocuğun ömür boyu kullanabileceği şeyler.
Evet, evet, evet. Kullanabileceği şeyler ve topluma karşı e, bir sorumluluktur ve biz buradan Akfen'e de çok teşekkür ediyoruz.
Çok önemli, çok güzel. Hı hı. Evet.
E, Hamdi, Hamdi Akın'ın bireysel desteği ve Akfen'in e, ana sponsorluğunda biz bu hizmetimizi yürütüyoruz.
Hamdi Akın'ın da bireysel destekleri varmış zaten.
E, destek arttıkça da daha çok hizmet vermek için hazırız.
Çalışmalarınız artacak. Çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Sultan Yılmaz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Hem çalışmalarınız için hem de bizlere konuk olduğunuz için.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
Sağ olun.
Ve paranın notlarıyla devam edeceğiz. Hedef Online'a gidiyoruz. Utku Tekener e, karşımızda. Merhaba Utku Bey.
Merhaba.
E, Euro